Merhabalar, ben Armada Yazılım'dan Ömer Özdemir. Bugün sizlerle birlikte bir oyuncak çaydanlık tasarlayacağız. Öncelikle çaydanlığımızın çizimiyle başlıyoruz. Döndürerek katı oluşturma için eksenimizi ve katı gövdemizin kesitini çiziyoruz. Ardından ilgili ölçülendirmelerimizi atıyoruz. Çizimin ardından katımızı oluşturmak için döndürerek katı oluşturma komutumuzu kullanıyoruz. Gövdemizi oluşturduktan sonra içerisini boşaltmak için kabuk komutunu açıyoruz. Kalınlığımızı düzenledikten sonra yok etmek istediğimiz üst kenarı seçiyoruz. Onayladığımızda iç boşaltmamız tamamlanmış oluyor. Çaydanlığımızın ağızlığı için tekrar çizim oluşturuyoruz. Çizim ve ölçülendirmelerimizi atadıktan sonra ekstrüzyon komutu ile yönümüzü orta düzlem belirleyerek iki yönlü katımızı oluşturuyoruz. Ağızlıktaki kanalı açmak için tekrar çizimimizde yolumuzu oluşturuyoruz. Süpürerek kesme komutu sayesinde oluşturduğumuz yolda dairesel profile katımızı kesiyoruz. Ardından kulp çizimimizle devam ediyoruz. Bu sefer katı gövdemizin kesit profilini çizmek yerine tek yayımızdan ince unsur seçeneğini kullanarak katımızı oluşturuyoruz. Neredeyse tamamlanan katımızda radyus komutu ile istediğimiz kenarlarda daha pürüzsüz bir geçiş sağlıyoruz. Bu sayede oyuncak çaydanlığımızın ana gövdesini oluşturduk. Şimdi dilerseniz çaydanlığımızın kapağını tasarlayalım. İlk olarak döndürme komutumuz için eksenimizi ve kesitimizi çiziyoruz. Ardından ölçülendirmelerimizi atıyoruz.
Çizim içinde döndürme komutunu aktifleştirerek katımızı oluşturuyoruz. Ardından radyus komutumuzdan istediğimiz kenarlara iki milimetrelik radyus atıyoruz. Hızlı bir şekilde çaydanlık kapağımızı da oluşturduk. Fincanımız için de aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Bu sayede fincanımız da tamamlandı. Aynı işlemlerle fincan altlığımızı da yaptığımızda sonucumuz böyle gözükecektir.